Evet arkadaşlar, karakter çıkınca. Evet arkadaşlar, karakter çıkınca çıldıran çocuklar ve Gale. Evet arkadaşlar, benim de tabletteki hesabımda Gale, Lou, Edgar, Nani ve Bibi çıkmıştı. Ve kutudan 6 yazdı arkadaşlar. Ne çıkacak? Amber çıktı. Oha. Evet arkadaşlar, Amber da benim babamın telefonu hesabında çıkmıştı. Hem de savaş kutusundan, inanmayacaksınız ama çıkmıştı. Ve bas 6 yazdı. Evet arkadaşlar, bir devam edelim. Evet ve Colette çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne çıkacak? Bakalım. Ve Surge. Surge de çıktı. Surge nice yes diyor. Evet arkadaşlar, bu çocuk yabancı açıyor. Kendi de yabancı. 6 yazdı. 7 yazmış. Ben yanlış görmüşüm. Leon. Leon çıktı arkadaşlar. Ve bir Amber. Amber. Bu kadar da olmaz. Olmaz diyecek kadar çocuklar bizi çıldırtıyor. Arkadaşlar, ben ekranı oynatmıyorum. Çocuklar oynatıyor. Ve Bibi. Bir de üstüne ne çıkacak? Gizemli falan. Crow mu? Abi oha. Bibi ve Crow çok iyi, çok iyi. Kalan ve 1 diyor. Ve Spike. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Ve Gale. Abi çocuklara ne çıkıyor? Bir de hangi kutudan çıkıyor? Abi bize ne çıkıyor? Çocuklara ne çıkıyor ya? Abi kıskandım ya. Resmen kıskandım. Çocuk çıldırdı ve direkt oyuna girdi. Büyük kutudan 26 yazdı. Rico. Rico çıktı arkadaşlar. Sadece Rico çıktı gördüğünüz gibi. Kalan 0 diyor. Savaş kutusu. Bundan bir şey çıkmaz. Ve bundan Spike. Abi büyük kutudan da çıkmaz ya. Çıkmaz ya.
Oha. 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 Ve çıkıyor. Ne çıkıyor? Bakalım. Oha. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Nasıl ya? 35 çıktı, bir şey çıkacak. Abi oha. Çocuklar büyük kutudan çıkıyor. Benim kuzenime de ücretsiz dükkandaki savaş kutusundan Crow çıktı ya. Bana sadece Amber yetmez ya. Abi Crow. Bildiğin Crow. Benim efsanelerin en çok sevdiğim karakter ya. Amber değil. Keşke değiş 9 kuzenime değiş 9 diyeceğim. Ve 7 yazdı. 7 yazdı. Aç. Bo 8. Daryl 8. Nita 13. Pam 24. Jin 44. Ve Gale. Gördüğünüz gibi Gale. Ve bir de üstüne bakalım ne çıkacak? Spike. Oha. Oha. Neyse arkadaşlar, genellikle bu video böyleydi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun ve bu videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, eğer bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Like atıp ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bu serinin devamı için. Bu serinin devamı için yeterli. Arkadaşlar, bu videoya en az 3 like atarsanız öbür videoya ben Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Brawl Stars çekeceğim. Genellikle böyle yani, atarsanız Brawl Stars oynayacağım. Sırf benim kuzenimin hesabında oynayacağım arkadaşlar. Kuzenimin hesabında oynayacağım. Orada hiç tahmin etmediğiniz karakterler var. Onun tabletinde Gale, Crow. Bunun ikili var. Onlar da üst üste çıktı arkadaşlar. Üst üste çıktı arkadaşlar. Bir de benim arkadaşıma mega kutudan 8 yazdı Brawl Pass'te. Brawl Pass almadık ama 8 yazdı.
8 yazdı. Rico, Nani ve tahmin edemeyeceğiniz bir karakter söyleyin. Tabii ki de yeni gelen karakter Squeak çıktı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Oyuna geleli daha bir hafta bile olmadı. Bir haftayı geçmiştir diye düşünüyorum. Bir haftayı geçmiştir diye düşünüyorum. Ve çıktı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Squeak çıktı. Neyse, ben çok uzattım. Evet arkadaşlar, bu videoya 3 like atmayı ve bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya 3 like gelmezse ben yeni bir seriye başlayacağım. O da Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars serisine başlayacağım. Orada sıfır bir hesap. Görevleri benim kuzenim söyleyecek. Ben yapacağım. Böyle öyle de kutu kasacağız. İnşallah oradan bir karakter buluruz diye düşünüyorum. Kuzenim benim mega kutu şansım olduğu için kuzenime dedim, mega kutuları ben gelene kadar biriktir dedim. Açma dedim. İnşallah açmamıştır. O görevleri yapacak ve ben de gelince size mega kutuları açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen bu videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.